Hafızım ve kaldığım Kur'an kursunda sizin bir kitap yazdığınız ve kitapta P K K'yı övdüğünüz söyleniyor. Bu konuya açıklık getirir misiniz? E ben ne diyeyim yani? Yani bu kadar olur ancak iftira bu kadar olur. Ben bir kitap yazmadım, kitap yazmaya vaktim de yok. Ee, ve belki konuşmalarımı karıştırmışlar, kitapta yazıyor zannetmişlerdir. Kulaktan kulağa giderken kaç şekil almış kim bilir, ne kadar değişmiş, ne hale gel, e, getirmişler kim bilir. Ben sadece kim haksızlık yaparsa haksızlığa haksızlık derim. Zulüm olursa zulme zulüm derim. O kadar. Bizim bir partimiz yok. Hiçbirine karşı düşmanlığımız da yok. Birlikteliğimiz de yok. Biz İslam'ı anlatıyoruz sadece. Ama hükümetlerin bazı yanlışları olabilir. Hükümetlerin yanlışlarını söylemek de bizim vazifemizdir. Biz iyi niyetle konuşan insanlarız. Peygamberimiz "Eddinu en-nasiha" buyuruyor. Din nasihattır. Bir yanlış yapıldığı zaman bu yanlışa yanlış denilebilir. Bu onları desteklemek değildir. Benim onlarla ilgili, ilgili yaptığım açıklamalar da var. Onların yaptıklarını kınadığım açıklamalar da var. Açsınlar baksınlar. altı yedi Ekim olaylarında halkın sokağa davet edilmesinden dolayı ve, ve o zaman elli kişi kadar ölmüştü olaylarda. Bundan dolayı kınadım. Biz haktan tarafız. Kim zulme uğrarsa, haksızlığa uğrarsa, o adam haksız birisi bile olsa, kendisi de haksız birisi de olsa, haksızlığa uğradığı zaman haksızlık yapmayın bu adama demek zorundayız. Kendisi haksız da olsa, onların da yaptıklarını tenkit ediyoruz. Askeri polisi öldürmek, sivilleri, masumları öldürmek asla caiz olamaz. Hakkını arayabilirsin. Hakkını ararken bu yolla arayamazsın. Bunu da kaç defa ilan etmişim bugüne kadar sayısını bilmem. P K K'cı olan böyle konuşur mu? P K K silahlı bir örgüttür. Ve askerle polisle savaşmaktadır. P K K'cı olan bu yaptık, bu yaptığınız caiz değil der mi?
Özellikle Maraş gibi milliyetçilik ruhu biraz daha kuvvetli olan şehirlerde, ilçelerde hakkımızda böyle iftira atıyorlar. IŞİD'çilara gidiyorlar, bunlar P K K'cı diyorlar. P K K'cılara gidiyorlar, bunlar IŞİD'çi diyorlar. Bizim hakkımızda. Tarikatçılara gidiyorlar, bunlar tasavvuf düşmanı diyorlar. Bunlar ehl-i sünnet düşmanı diyorlar. Tarikatçılara gidiyorlar, bunlar İrancı diyorlar. İrancılara gidiyorlar, bunlar bilmem neci diyorlar. Onlar neden gıcık alırsa onlara onu söylüyorlar, bizden uzaklaştırıyorlar insanları. Bu alçaklık, bu iftiracılık bir yere kadar. Eninde sonunda insanlar yavaş yavaş anlayacaklar. Bir gün ya bir kasetimi görecekler, ya bir arkadaş anlatacak. Olayın öyle olmadığını anlayacaklar ve o zaman o insanlar dostumuz olacaklar. O iftirayı atanlardan da nefret edecekler. Biz ne P K K'cıyız, ne H D P'ci, ne de bir başka partideniz. Biz ne İrancıyız, ne tasavvuf düşmanı, ne ehl-i sünnet dışı. Biz ehl-i sünnetiz ve tevhidi Rabbani bir hareketiz. Biz Furkanız.